Mantarcı Bey nereye gidiyorsun? Beni görmeden geçme, geçme. Şu güzelliklere bakın dostlar. Şunları kapak fotoğrafını çekeyim. Hay maşallah, hay maşallah. Güzelliklere. Baba 15 tane falan 20 tane buldum burada. Şunun güzelliğine bakın dostlar. Ben dedim çamlığın içinden geleceğim. Belki birkaç tane çam melkisi bulurum. Şöyle 3-4 tane çam melkisi de buldum. 2 tane de burada var. 4. Bir tane babaç burada. Pırnal melkisi. 5. Bir de bu 6. İyi ki çamlıkların içinden geçmişim. Dere kenarında da geziyoruz dostlar. Su sesini duyuyorsunuz. Bundan büyük terapi yok. Bundan büyük huzur yok. Bir de böyle karşınıza bir aslan parçası çıkıverir. Sizi mutlu eder yolumuzun üstünde. Hoppa. Onu da alalım şu şekilde. Sepetimize ekleyelim. Şöyle dere kenarında pırnallıkları içinde aramaya devam. Yine dere kenarı. Yine güzel ses. Yine mantar dostlar. Maşallah. Bugün nasipli günümüz. Haydi. Ters çevirelim. Evet. Geyik mantarına gel. Bu biraz kurtlanmış mı, bozulmuş mu? Yok, hiçbir şey yok dostlar. Azıcık tırtıklamış hayvanın biri. Şu diğerini de keselim. 2 tane bulabildim ama 2 olsun bizim olsun. Ey maşallah, sapa bak. Geyik mantarı, et mantarı, cincile mantarı, pırnal melkisi. Sepete. Devam, aramaya devam dostlar. Kıyı kıyı, kıyıdan. Dere kenarından karşıya geçeyim dedim dostlar şöyle. O karşıdan yürüyordum. Geçen yıl buralarda bulmuştum. Gene bulurum umudu vardı. Şöyle gidiyordum. Hop dedi. Nereye gidiyorsun? Mantarcı Bey nereye gidiyorsun? Beni görmeden geçme, geçme. Şu güzelliklere bakın dostlar. Şunları kapak fotoğrafını çekeyim. Hay maşallah, hay maşallah. Derya kuzusu bunlar. 2, 4, 6, 9, 10 tane. Küçük var bir tane de 11. Ey maşallah. Geçen yıl 13 tane burada kestirdim. O video çok izlendi. 50 binin üstünde izlendi. İnşallah bu videomuz da öyle izlenecek dostlar. Çünkü dolu dolu mantar videosu. Hadi koparalım şunları. Yol kenarını hemen başlayalım. 1. Şu güzelliğe, şu tazeliğe. 2.
3. Hatta 4 ikiz geldi. Şöyle 5. Hoppa. Gel bakalım aslanım sen. Bu ne ya? Tam bir forvet, tam bir forvet. Hey maşallah, hey maşallah. Yok böyle güzellikler dostlar. Her zaman denk gelmez. Yolumuzu kestiler. Nereye gidiyorsunuz dediler. Biz de abi mantar arıyoruz dedik ama şöyle mantara gel mantara. Mantara bak be. Hey mantar bunlar mantar. Mantarın kralı. Şu küçüğü de alacağım ben, dayanamayacağım. Çünkü bir daha buraya gelmeye niyetim yok. Ve sapı bayağı uzamış, büyümüş, kalınlaşmış. Bu bir daha çıkar mı bilmiyorum. Şöyle bir tane de böyle kapak fotoğrafı. Kapak fotoğrafı çekmeyi her zaman unutuyorum dost. İşte bu. İşte bu. İşte bu abi. Bu ne be? Geçen yıl, bu sene 11, of of of, yukarı devam ediyor. Devam ediyor. Bura gelme, bura gelme. Burada mantar yok. Babam nereye gitti şu güzelliklere? Baba 15 tane falan 20 tane buldum burada. Şunun güzelliğine bakın dostlar. Bu videoyu olmadı. İki part yayınlarım ya. Çünkü çok fazla mantar oldu. Çok fazla çekiyorum. Yani hepsi bol bol izlensin istiyorum. İkinci partta yayınlarım bunlar olmazsa. Hop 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 hop. Zor uzandığım için. Bitti mi? Hayır. Şu şekilde sepeti de göstereyim. Sepetimizi de doldurduk bir daha. Bitti mi? Hayır. Geyik mantarına gel. Baba dolu dolu mantar dolu burası. Vallahi. Yapmış baba bu sene mübarek. İki tane daha. Gel gör baba, şunları sen kesmeni istiyorum. Hatta üç tane ikizmiş. Gel bak baba. Bak baba şuraya bak, mala bak. Babamın tepkisi. Yolumu kestiler baba. Yolun ortasındadılar. Baba sen kessene bunları. Baba iyi ki gelmişiz buraya. Kar kış demedik. Geldik. Kes baba, sen çakınla kes. Kendi çakınla şöyle. Sepete. Hoppa.
Ha, maşallah.
Ne mal yapmış burası baba. Tertemiz. Hiçbir çürüme yok değil mi baba saplarda?
Yok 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 yok.
Süper. Kurtlanma hiçbir şey yok. Kes bakalım baba. Hay maşallah.
Maşallah.
Çok güzeller. Yok böyle güzellik dostlar. Ay maşallah. Babamla işi yaptık bugün ya. Pırnalın dibine verdik. İki part şeklinde yayınlayacağım.
Maşallah.
Buna farklı isimler var. Yörelere göre değişiyor. Bizim burada Pırnal melkisi ile deve tabanı. Yakın köylerde deve tabanı diyorlar. Bizim burada geçen ismi Pırnal melkisi. Pırnal mantarı, Ebişke, bal kadın, mal kadın, kurt kulağı. Yani Samsun tarafında bu çok güzelmiş baba.
Bra maşallah maşallah sana. Süper maşallah.
Cincile, beyaz cincile diyenler var. Yorumlarda sağ olun. Sizin oralardaki isimlerini yazıyorsunuz. Yazarsanız gene sevinirim. Ne diye geçiyor. Hem bana destek olmuş oluyorsunuz.
Bra maşallah.
Devam edelim biz babamla böyle. Gene sepeti doldurduk çok şükür. Rızkımızı bulduk. Arayan bulur diyoruz. Ve aramaya devam. Arabaya tam yaklaştım dostlar. Geri dönüş yolunda bu kahramanlar çıktı önüme. Onları da alacağım çamlığın içinde. Bir. Hoppa koptu. İki. Şu şekilde. Babamla ayrıldık, o yola doğru gitti. Ben dedim çamlığın içinden geleceğim. Belki birkaç tane çam melkisi bulurum. Şöyle 3-4 tane çam melkisi de buldum. 2 tane de burada var. 4. Bir tane babaç burada. Pırnal melkisi. 5. Bir de bu 6. İyi ki çamlıkların içinden geçmişim. Babam ben yoldan gideceğim dedi. Ben de buradan geliyordum. Çakım altta kaldı herhalde, bulamıyorum. Ne tarafa koyduk? Evet buradaymış, cebime koymuşum. Böyle çamlıkların içinden belki pırnal çam melkisi denk getiririm dedim. Ama çok şükür pırnala denk geldik. İyi ki de öyle yaptık. İyi ki de bu güzelliklerle karşılaştık. Şöyle çakımızı açalım. Evet, çakımız bu. İsmimiz yazıyor çakımızda. Şu güzelliğe, tazeliğe. Şöyle aramaya devam dostlar. Arayan bulurmuş. Yani bu hafta sonunu böyle değerlendirelim dedik. Güzel bir hafta sonu oluyor bizler için. Pırnal melkisi. Şimdi bunun seveni çok. Kurt kulağı diyen de var. Şu küçük parça. Zaten böyle küçük küçük kavrulurken bölüyoruz. Şöyle sepet doldu çok şükür. Yolumuza devam ediyoruz. Belki kahramanlar gene yolumuza dikilir. Hop nereye gidiyorsun dersin. Biz de keseriz onları. Alırız. Makaralı güzel bir video oldu. Videoyu bir türlü bitiremiyoruz. Bitmesin. Sıkıntı yok. Yola devam dostlar.